Çevre ve Su İşleri Bakanlığı'ndan yeniden lisans alınmasına karşın başta Ayvalık Belediye Başkanı Hasan Bülent Türközen'in yanı sıra ada halkının başlattığı dev mücadeleye Türkiye'nin en ünlü sanayicilerinden Cem Boyner'in küçük kızı Emine, damadı Ali Kürşat'ın yanı sıra Ayvalık'ın en köklü ailelerinin çocukları da katıldı. Cunda Adası Kalkınma ve Koruma Derneği yöneticileri Hüseyin Ergin, İbrahim Öztürk, Mine Karaman, Seyhan Bodur, İlker Çetinel, Özge Toygar, Merve Sonay'la bir araya gelen iş adamlarıyla Ayvalık ve Cunda'nın tanınmış ailelerinin çocukları Zeynep Kürşat, İsmet Somay, Ezgi Güven, Leyla Süner, Asude Süner, İlkay Somay, Gözde Panur, Sevcan Büyükçılgın, Yaprak Önen, Ali Haydar Somay, Yusuf Somay, Nazikten Somay, Hüseyin Onay, Esen Onay, üzerinde Rest, Cunda Rüzgar Enerjisini istemiyor yazılı tişörtlerle ada halkı tarafından açılan imza kampanyasına destek verdiği gözlendi. Ayvalık Adaları Tabiat Parkı'nın göçmen kuşlarının göç yolu olması özelliğinin yanı sıra bünyesinde yedi yüz elli beş çeşit bitki türü barındırdığını ve bu bitkilerin arasında on yedi bitki türünün endemik, dört türünün de yöreye özgü bitki türü olduğunu vurgulayan tanınmış ailelerin çocukları gençler, parkın içerisinde on üç ayrı noktada rüzgar gülü kurulması için betonlar dökülerek yapılanmasıyla bakir doğa dokusunun bozulacağını kaydetti.
Aslında söylemek istediği bir şey var. O rüzgar enerjilerinin kurulacağı yer bizim evimizin arka bahçesi. Yani hiç kimse evinin arka bahçesinde öyle bir şey olmasını istemez. Burada bu adada binlerce insan yaşıyoruz ve tepemizde o dönen gürültülü e, rüzgar enerjisi sistemleriyle birlikte yaşayabileceğimizi de pek zannetmiyorum.